Hadi ya.
Piyango numaraları. Ya.
Milli Piyango çekilişi.
Numarası mıydı?
He.
Amortiyi başa mı veriyorlardı sona mı?
Amorti son lan.
Ha.
En son, en son numarası. Amorti kaç numaralarmış?
Dur daha bakmadım. Altı. Ana. Dur. Heyecanlanma.
Ne oldu?
<laughs> İkisi tuttu. Dur. Bir. Bir.
Lan ne tutacak seninki?
Yedi.
Öyle büyüdü yazıla dur.
Dur.
yetmiş altı.
Evet.
on beş.
Evet.
beş yüz otuz altı. beş yüz otuz altı. altı beş yüz otuz altı. Ya sen amına koyayım.
Yemin et.
Vallahi. Dur lan ne diyorsun? A**ımı sıpası ayağımı. Lan manyak mısın sen?
Tamam.
Daha ya.
Biz dindar insanız. Müslüman insanız.
Niye yırtıyorsun lan?
Biz para yemeyiz baba. Tamam mı?
Kalbime bak. Sıpası.